Nihayet Guatepe'ye ulaştık arkadaşlar. İşte Guatepe dediğimiz yapı bu. Bu şekilde merdivenler var. Merdivenlerden tabii ki çıktığınız zaman o en üstten en güzel manzarayı göreceksiniz. Bu hani bunun böyle bir felsefesi vardır ya. Hani güzel şeyler hep çok zorluklardan sonra gelir diye. Mersin'de işte cennet cehennem var. Mesela cennete inmek çok eee, zor. Çok meşakkatli. Cehennem kısmını görmek istiyorsanız çok kolay, çok basit. İşte bu böyle bir felsefeye dayanan bir şey. Yani ben de böyle özdeşleştirdim. Yani bu merdivenleri çıkmaya e, yetiyorsa çıkacaksınız. Bu güzel manzaraları göreceksiniz. Şimdi ben tabii ki çıkacağım. Önce koşarak çıkmaya başlayacağım. Sonra yavaştan yürürüm artık, bilmiyorum. Ben bir şansımı deneyeceğim. Çıkacağım yani, o manzarayı da göreceğim. Sizlere de göstereceğim tabii.